Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı diz oyuncularının özel paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından, set olan kamerakası eğlenceli fotoğraflardan, paylaşımlardan, yeni bölümlerden yepyeni kariyerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Kayda çımlardan anında və ilk xəbərdar olmaq istəyirsinizsə, kanala abunə olub bildirimləri açıq tutmayın unutmayın. Həç qalın bu günmüş. Məndən bu qədər.